Ben eğitim sahasındayken arkamdan gelen kahkahaları duydum. "Şunun izlerine bakın," dediği sesi hemen tanıdım, o hafta gelen yeni askerlerden Burak'tı. Sanki et değirmanından geçmiş gibi. Kahkahalar arttı ve yüzümde sıcaklığın yükseldiğini hissettim. İzlerim her zaman hassas bir noktaydı. Çok az askerin hayatta kalıp anlatabileceği operasyonların görünür hatıraları. Ama o anda havada bir şeyler değişti. General Kemal eğitim sahasına yeni girmişti ve sözleri sessizliği bıçak gibi kesti. "Askerler, size Kızıl Kartal'ı takdim ediyorum." Burak'ın gülüşü boğazında öldü ve yüzü sanki hayalet görmüş gibi bembeyaz oldu. Ama bu ana nasıl geldiğimi anlatmadan önce, yorumlarda hangi ülkeden veya şehirden izlediğinizi söyleyin. Hikayemizin dünyanın her yerindeki insanlara ulaşması her zaman inanılmaz. Benim adım Elif ve Trabzon'da, dağların Karadeniz ile buluştuğu küçük bir mahallede büyüdüm. Ailem her zaman gelenekseldi. Babam Murat limanda çalışırdı ve annem Fatma ev işleriyle üç çocuğun bakımıyla uğraşırdı. Ben tek kızdım, babanın izinden gitmek isteyen iki erkek kardeşim arasında sıkışmıştım. Ama küçüklüğümden beri kaderimin farklı olacağını biliyordum. Diğer kızlar oyuncak bebekle oynarken, ben saatlerce sınır bölgesinde devriye gezen askerleri izler, o disiplin ve amaç dolu dünyanın parçası olmanın nasıl bir şey olacağını hayal ederdim. 18 yaşında, ailemin tüm protestolarına rağmen Türk ordusuna katıldım. Bir kadının askerlerin arasında yeri yoktur, babam her gece tekrarlardı. "İncineceksin Elif. Bu senin dünyan değil." Ama ben kararımı çoktan vermiştim. Ankara'ya gidiş sabahı annem beni gözyaşları içinde kucakladı ve fısıldadı. "Onların yanıldığını kanıtla kızım. Ama eve sağ salim dön." İlk aylar cehennemdi. Sınıfımdaki az sayıdaki kadından biriydim ve eğitmenler hiç kolaylık göstermiyorlardı. 20 yıldan fazla hizmet veren, çatı kaşlı bir adam olan Çavuş Ahmet, beni halkın önünde aşağılamaktan özel bir zevk alıyor gibiydi. "Burada bir hafta bile dayanmayacaksın," derdi, beni neredeyse benim kadar ağır olan ekipmanları taşımaya zorlarken. Ama her zorluğa, her aşağılamaya karşı içimde bir şeyler güçleniyordu. Onlara bir şey kanıtlamak için orada değildim, kendime bir şey kanıtlamak için oradaydım. Temel eğitim sırasında strateji ve şehir savaşında doğal bir yeteneğim olduğunu keşfettim. Diğer askerler kaba kuvvetle öne çıkarken, ben çeviklik ve taktik zeka ile telafi ediyordum. Üstlerim, simülasyon egzersizlerinde sürekli olarak tecrübeli askerleri geçmeye başladığımda fark etmeye başladılar. Bu simülasyonlardan birinde her şey sonsuza dek değişti. Ankara çevresinde kentsel bir alanda simüle edilmiş rehine kurtarma operasyonundaydık. Takımım eğitmenler tarafından elenmiş, ben tek hayatta kalandım. Teorik olarak geri çekilip destek beklemem gerekiyordu. Ama senaryonun konfigürasyonunda kimsenin görmediği bir fırsat penceresi olduğunu söyleyen bir şey vardı. Emirleri hiçe sayarak rehinelerin tutulduğu binaya tek başıma sızdım.
Trabzon dağlarında oynarken öğrendiğim kentsel tırmanış ve sessiz hareket kombinasyonunu kullanarak tek kurşun atmadan tüm kaçırıcıları etkisiz hale getirdim ve rehineleri kurtardım. Egzersizi izleyen General Kemal etkilenmişti. "Bu eğitimleri 20 yıldır denetliyorum, birinin bu şekilde kalıpların dışında düşündüğünü hiç görmemiştim," dedi bana sonradan. "Özel operasyonlar için doğal bir içgüdün var." Bu, ordudaki birinin benimle gerçek saygı gibi görünen bir şeyle konuştuğu ilk sefer oldu. Takip eden aylarda özel eğitim programına transfer edildim. Orada, sonunda Burak'ın alay ettiği izleri bana verecek becerileri öğrenecektim. Özel kuvvetler eğitimi acımasızdı. Sonu gelmez dayanıklılık egzersizleri, yakın dövüş, düşman ortamlarda hayatta kalma ve gece operasyonları günleri. Ama aynı zamanda gerçek mesleğimi keşfettiğim yerde de. Kayseri dağlarında bir hayatta kalma egzersizi sırasında takımımız minimum ekipmanla bırakıldı ve 5 günde 200 kilometre uzaktaki bir çıkarma noktasına ulaşma talimatı aldı. Üçüncü gün bir kar fırtınası bizi hazırlıksız yakaladı. Takım arkadaşlarımdan ikisi şiddetli hipotermi geçirdi ve takım lideri Serkan bir düşüşte bacağını kırdı. Bu sadece bir egzersiz olmalıydı ama hızla gerçek bir yaşam ölüm durumu haline geldi. Her şeyi değiştirecek kararı vermek zorunda kaldığım andı. Serkan'ı diğer yaralılarla birlikte doğaçlama bir mağarada koruma altında bıraktım. Sadece temel ekipmanı aldım ve yardım aramak için tek başıma fırtınanın içinden yola çıktım. Sadece pusula ve çocukken dedemden öğrendiğim yön bulma bilgileriyle 30 saatten fazla aralıksız yürüdüm. Sonunda en yakın karakola ulaştığımda dudaklarım soğuktan maviydi ve zor konuşabiliyordu. Ama kurtarma ekibini arkadaşlarımın hayatlarını kurtarmak için zamanında onlara geri götürmeyi başardım. Bu operasyon bana ilk önemli izimi verdi. Gece yürüyüşü sırasında keskin kayalarda derimden parça koptuğu sol kolumda derin bir iz. Ama bana daha değerli bir şey de verdi. Üstlerimin güveni ve kariyerim boyunca taşıyacağım lakap. Kızıl Kartal, kanlı fırtınada takımımı kurtarmak için uçma şeklim yüzünden. Özel Kuvvetler programından mezun olduktan sonra Suriye sınırındaki kaçakçılık operasyonlarına atandım. Yeraltı tünelleri ve gizli dağ yolları aracılığıyla milyonlarca liralık uyuşturucu ve silah taşıyan sofistike suç ağlarıyla uğraşmak tehlikeli bir işti. İlk gerçek operasyonum sırasında, yıllardır tespit edilmeden faaliyet gösteren bir kaçakçılık ağına tek başıma sızdım. Sınır yakınındaki bir kampta mülteci olarak yaşayarak 3 hafta geçirdim, bağlantılar kurdum ve operasyon liderlerine götürebilecek insanların güvenini kazandım. Bu iş sadece fiziksel cesaret değil, aynı zamanda az sayıda askerin sahip olduğu bir yorum yeteneği gerektiriyordu. Tamamen başka bir kişi olmam, eğitimli asker olduğum gerçeğinin her izini silmem gerekiyordu.
Operasyon asla unutmayacağım bir gecede doruğa ulaştı. Ana kaçakçılık tünellerinden birine sızmayı başarmış, büyük bir silah transferi gerçekleşmek üzereydi. Ama sahte kimliğimle uyuşmayan duruşumda bir şey fark eden gardiyanlardan biri tarafından keşfedildim. Takip eden şey, dar ve karanlık bir tünelde amansız bir yakın dövüştü. Burada teknik avantajım sınırlı alan yüzünden etkisiz hale geldi. Bu mücadele sırasında bugüne kadar taşıdığım en görünür izimi aldım. Ölümcül olacak bir darbenin eğildiğim anda bir hançerin bıçağının geçtiği sağ bileğimden neredeyse dirseğime kadar uzanan dişli bir çizgi. Ama saldırganımı etkisiz hale getirmeyi başardım ve daha da önemlisi, tüm kaçakçılık ağının çökertilmesine yol açan kritik bilgiler elde ettim. Hedeflerine ulaştıklarında hesaplanamaz tahribata yol açacak tonlarca silah ele geçirildi. Bu operasyon bana ulusal tanınırlık getirdi, ancak aynı zamanda istenmeyen dikkat de çekti. Suç örgütleri kafam için ödül koydu ve ilgili soruşturmalar devam ederken aylarca sahte kimliklerle yaşamak zorunda kaldım. Bu yalnız ve tehlikeli bir dönemdi. Askeri başarının bazen yüksek kişisel bir bedeli olduğunu öğrendiğim zaman. Bu süre zarfında, mentorum olacak ve sonunda en iyi arkadaşlarımdan biri haline gelecek istihbarat subayı Zeynep ile tanıştım. Gücün sadece izler ve madalyalarla ölçülmediğini, aynı zamanda başkalarına ilham verme ve sistemleri içeriden dönüştürme kapasitesiyle de ölçüldüğünü öğreten oydu. Elif, dedi bir keresinde, izlerin hayatta kalma ve yetkinlik hikayesi anlatıyor. Hiçbir zaman onlardan utanç duymanı sağlamasına izin verme. Yıllar geçti ve şöhretim özel kuvvetler içinde sessizce büyüdü. Güneydoğu dağlarında terörle mücadele operasyonlarına katıldım, düşman topraklarda kurtarma görevleri yaptım ve diğer ülkelerden askerlerle bilgi paylaştığım elit eğitim programlarında bulundum. Her görev bana yeni izler verdi. Ama aynı zamanda az sayıda askerin eşitleyebileceği yeni üstesinden gelme ve yetkinlik hikayeleri de verdi. Eğitim sahasındaki o güne bu bağlamda geldik. Burak da dahil olmak üzere yeni bir grup askerin ileri eğitimini denetlemek üzere atanmıştım. O, gerçek tehlikeyle hiç yüzleşmemiş gençlerin tipik küstahlığıyla gelmişti. Geleneksel askeri bir aileden geliyordu ve kadınların orduda bulunmasının gereksiz bir politik taviz olduğuna açıkça inanıyordu. Eğitimin ilk günlerinde Burak talimatlarımı sorgulamakta ve silahlı kuvvetlerdeki kadın varlığı hakkında alaycı yorumlar yapmakta ısrar etti. Kız kardeşimin bisikletten düşmekten daha kötü izleri var, arkadaşlarına duyamadığımı düşünerek söylemişti. Diğer askerler güldü ama beni tanıyan bazı veteranlar endişeli bakışlar attılar. Hangi fırtınanın kopacağını biliyorlardı. Pratik bir ders vermeye karar verdim.
Kentsel savaş egzersizi sırasında Burak'ı bir saldırı takımının lideri yaptım. Ben ise bir binayı savunan tek terörist olarak rol aldım. Kurallar basitti. 40 dakika ve 8 adamla beni yakalamaya çalışacaktı. Başarırsa bir hafta eğitimden muaf kalacaktı. Ben hepsini öldürmeyi başarırsam kentsel savaş modülünü yeniden almak zorunda kalacaktı. Takip eden şey neden Kızıl Kartal lakabını aldığımın pratik bir gösterisi oldu. Doğaçlama tuzaklar, dikey hareket ve arazi hakkında üstün bilgi kombinasyonu kullanarak Burak'ın tüm takımını 25 dakikada öldürmeyi başardım. Ölü bölgeye dönüştürdüğüm bir odaya bariz frontal giriş yapmaya çalıştığında ölen kendisi de dahil. Tek bir kişi tarafından tamamen geçildiğini fark ettiğindeki yüz ifadesi paha biçilmezdi. Ama ilişkimizi sonsuza dek tanımlayacak anın yaşandığı ertesi gündü. Burak, önceki günün aşağılanmasından açıkça sinirli, tüm grubun önünde izlerimle ilgili şakalar yaparak egosunu telafi etmeye karar verdi. Bu çocukken çok dayak yemiş olmalı, kollarımdaki izleri göstererek dedi. Ya da askeri yataktan birkaç kez düşmüştür. Acemi askerlerin kahkahaları sahada yankılandı. Tam o anda General Kemal göründü. Rutin bir denetim için gelmişti ama Burak'ın yorumunu duyacak kadar zamanında gelmişti. Takip eden sessizlik mutlaktı. General yavaşça grubun merkezine yürüdü. Bakışları üssün üst düzey otoritesinin varlığını açıkça fark etmemiş Burak'a sabitlenmişti. Asker, generalin sesi havayı jilet gibi kesti. Kiminle konuştuğunu biliyor musun? Burak yutkundu ve olumsuz olarak başını salladı. Askerler, general tüm gruba hitap etti. Size Kızıl Kartal'ı takdim ediyorum. Bu izlerin her biri, Türk askerlerinin hayatını kurtardığı veya ülkemizi hayal bile edemeyeceğiniz tehditlerden korunduğu bir operasyonu temsil ediyor. General devam etti, sesi güç kazanarak, bu kadın 10 yıllardır faaliyet gösteren kaçakçılık ağlarına tek başına sızdı, dağlarda terörist hücreleri dağıttı ve 5 yıllık hizmetinde sizin çoğunuzun tüm kariyer boyunca kurtaracağından daha fazla hayat kurtardı. Onun izleri, asker, deriye kazınmış onur madalyalarıdır. Burak'ın yüzü tam bir dönüşüm geçirdi. Başlangıçtaki küstahlıktan şok halinden, hatasının büyüklüğünü kavradığı artan korku ifadesine kadar. Acemi asker arkadaşları, sanki bulaşıcı bir hastalık kapmış gibi içgüdüsel olarak geri çekildiler. Askeri dünyada, dekorasyonlu bir veterana saygısızlık etmek, özellikle bir generalin önünde, kariyer daha başlamadan bitirebilecek bir hataydı. Ama Burak'ın bakışında o anda bir şey daha gördüm. Sadece korku değil, aynı zamanda gerçek bir merak ve belki de saygı. Sanki ilk kez beni gerçekten insan olarak görüyor, sadece ön yargılarına engel olan bir şey değil. Bu anın cezalandırma değil, öğretme anı olacağına karar verdim. General, bir adım öne çıkarak dedim, izin verirseniz, bu durumu tüm acemi askerler için eğitici bir fırsat olarak kullanmak istiyorum.
General açıkça durumu nasıl idare edeceğimi görmek için meraklı, başını salladı. Asker Burak, doğrudan ona hitap ettim. Bu izlerin arkasındaki gerçek hikayeyi bilmek istiyor musun? Takip eden bir saat boyunca bana her görünür izi veren operasyonların tam hikayesini anlattım. Takımımı kurtardığım kar fırtınasındaki gece hakkında, yakın dövüşte neredeyse öldüğüm kaçakçılık ağına sızma hakkında, yaralı askerleri kilometrelerce düşman toprakta taşıdığım kurtarma görevleri hakkında konuştum. Ama daha da önemlisi, her izin bana liderlik, cesaret ve ülkeye gerçekten hizmet etmenin ne demek olduğu hakkında bir şey öğrettiğini anlattım. Bitirdiğimde sahadaki sessizlik farklıydı. Önceki utanç verici sessizlik değil, saygılı, neredeyse tapınan bir sessizlik. Burak uzun bir süre hareketsiz kaldı. Sonra öne doğru bir adım attı ve bir acemi askerden gördüğüm en mükemmel selamı verdi. Komutanım, açıkça duygulanmış sesiyle dedi. Uygunsuz davranışım için kamuya özür dilemek ve eğitim sırasında bilginizden öğrenmek için izninizi istemek istiyorum. Bu, çok az deneyimli askerin göstereceği, gururlu genç bir acemi askerin hiç göstermeyeceği bir olgunluk gösterisiydi. O günden itibaren Burak en özverili öğrencilerimden biri haline geldi. Her dersi absorbe ediyor, zeki sorular soruyor ve yavaş yavaş küstah bir gençten yetkin ve saygılı bir askere dönüşüyordu. Daha da önemlisi, silahlı kuvvetlerde cinsiyet eşitliğinin aktif bir savunucusu haline geldi. Benzer tutumlarla gelen diğer acemi askerleri eğitmek için kendi deneyimini kullandı. Aylar sonra, bir mezuniyet töreni sırasında Burak beni aradı. Çavuş Elif, dedi. Asker olmanın ne demek olduğu hakkındaki perspektifimi tamamen değiştirdiğinizi bilmenizi istiyorum. Sizi tanımadan önce, gücün sadece kas ve saldırganlık hakkında olduğunu düşünüyordum. Şimdi gerçek gücün yetkinlik, cesaret ve karakter kombinasyonundan geldiğini anlıyorum. Burak'ın bu dönüşümü sistematik olarak uygulamaya başladığım bir model haline geldi. Önyargılı tutumları, özellikle cinsiyetle ilgili olanları olan askerlerle her karşılaştığımda aynı yaklaşımı kullandım, kişisel hikayelerle eğitim takip eden pratik gösteri. Bu yöntem işe yarıyordu çünkü erkek egosuna doğrudan saldırmıyor, güç ve askeri yetkinliği nelerin oluşturduğu hakkında yeni bir anlatı sunuyordu. Zamanla, cinsiyet sorunlarının gerginlik yarattığı sorunlu birimlerden özellikle beni eğitmemi istemeye başladılar. Yaklaşımım her zaman aynıydı. Kanıtlanmış yetkinlik yoluyla saygı kazanmak, sonra bu saygıyı daha geniş kültürel değişim için platform olarak kullanmak. Hızlı bir süreç değildi ama etkili oldu.
Bu eğitim ve mentorluk yıllarında aynı zamanda daha geniş kurumsal değişiklikler üzerinde çalışmaya başladım. Yetkinlik standartlarını feda etmeden daha kapsayıcı olan yeni eğitim protokolleri geliştirmek için ilerici subaylarla işbirliği yaptım. Silahlı kuvvetlere katılan genç kadınlar için mentorluk programları oluşturmaya yardım ettim. Kariyerimin başında sahip olmadığım desteğe sahip olmalarını sağladım. En büyük başarılarımdan biri, Türk ordusu tarafından resmi olarak tanınan ilk karma özel kuvvetler takımına liderlik etmekti. Uluslararası bir kurtarma operasyonu sırasında takımımız, 3 erkek ve 2 kadından oluşan, Suriye topraklarındaki bir terör grubundan 15 rehineyi tek bir sivil veya askeri kayıp olmadan kurtarmayı başardı. Operasyon verimlilik ve hassasiyet örneği olarak dünyanın dört bir yanındaki askeri akademilerde incelendi. Bu operasyon beni teğmenliğe terfi ettirdi, beni Türk Özel Kuvvetleri'nde bu rütbeye ulaşan en genç kadınlardan biri yaptı. Ama terfiden daha önemli olanı, kapsayıcı yöntemlerin sadece işe yaramadığı, aynı zamanda geleneksel münhasıran erkek yaklaşımlardan üstün sonuçlar ürettiğinin kabul edilmesiydi. Bugün, eğitim sahasındaki o ana baktığımda, onu sadece Burak'ın algısındaki değil, aynı zamanda Türk askeri kültürünün bütününde temel bir değişikliği temsil ettiğini görüyorum. Alaycı kahkahalar gerçek saygıya dönüştü ve görünüşe dayalı önyargılar kanıtlanmış yetkinliğe dayalı tanınırlığa yer verdi. İzlerim hala orada, kısa kollu üniforma giydiğimde her zaman görünür. Ama şimdi gerçekte oldukları gibi görülüyorlar. Hizmete adanmış bir kariyerin dönüm noktaları, direnç ve yetkinlik sembolleri ve gerçek gücün yaralanmaların yokluğuyla değil, onlara rağmen savaşmaya devam etme kapasitesiyle ölçüldüğünün hatırlatıcıları. Ayrımla mezun olan ve şimdi güneydeki bir üste eğitmen olarak hizmet veren Burak, derslerini her zaman bir veteranın izleriyle alay ettiği ve görünür güç ile gerçek güç arasındaki farkı öğrendiği güne dair hikaye anlatarak bitirir. Bu, rütbeler arasında yayılan ve bir sonraki Türk askeri nesli şekillendirmeye yardımcı olan neredeyse bir efsane haline gelen bir hikaye. Ve ben hizmet etmeye, eğitim vermeye ve ilham vermeye devam ediyorum, izlerimi gururla taşıyarak, acı çekme işaretleri olarak değil, başkalarını korumaya ve yetkinliğin cinsiyeti olmadığını kanıtlamaya adanmış bir yaşamın kanıtları olarak. Her iz cesaret hikayesi anlatıyor ve her hikaye, bir sonraki kadın askeri neslinin benim karşılaştığımdan daha az önyargı ve daha fazla fırsatla karşılaşacağı bir gelecek inşa etmeye yardımcı oluyor. Bir zamanlar alay konusu olan izler şimdi ilham sembolleri ve o gün generalin sözlerini takip eden sessizlik, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde gerçek değişim ve hakiki ilerlemenin kalıcı yankısına dönüştü.